Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün pantolonda yan cep çalışması yapacağız. Şöyle bir kumaş üzerinde göstereceğim ben. Kalıbıma göre şöyle önümü kestim. Ve şimdi kalıbımın üzerinde cep çalışmasını nasıl yapacağım? Şimdi şuradan kalıbımda yandan içeri 4 santim giriyorum, işaretliyorum. Ve yandan aşağıya da 14 santim, bu standarttır. Şöyle elimizin girebileceği şekilde işaretini alıyorum. Ve bunu hemen cetvelle çizip buradan cebimizi keseceğiz. Cebimizi oluşturacağız kalıbımızda. Evet. Şimdi hemen cebimi kesiyorum. Evet. Şimdi burada pantolon cep çalışması yapacağım. Kumaşın üzerinde de cebimi kesiyorum şu şekilde. Cep yerini çizdim. Şöyle bir santim dikiş payı vererek kumaş makasımızla kesiyoruz. Evet. Şimdi cep torbası için farklı bir renk kullanacağım. Ama normalde siz aynı renk kullanacaksınız bu yan cep çalışmamızda. Yani pantolonumuzun aynı rengi olacak. Şimdi bu şekilde bunu çizeceğim pantolonu. Şöyle pensi yok sayıyoruz. Şuradan cep kapağını çiziyorum. Şuradan şöyle çiziyorum. Ve şimdi cebim için cep ağzından ileriye doğru şöyle bir 8 santim alıyorum. Şu cep ağzından aşağıya da şöyle 9 santim iniyorum. Burayı aşağıya inip burayla çakıştıracağız arkadaşlar cep torbası için. Bakın. Bunu istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Ben göstermek için şu şekilde. Hatta biraz daha büyük olsun. Şöyle yapalım. Evet. Yani şuradan 11 santim girdik. Şimdi bunu kesiyorum. 4 kat olarak kesiyorum.
Cep torbası olacak. Şimdi bunun şuradan açıyorum. Evet, buradan açıyorum. Ve iki katını şöyle kesiyorum. 1 santim dikiş payı vererek. Çünkü dikeceğiz. Evet, cep torbalarımız hazır. Şimdi şöyle bakın. Biri bu şekilde, biri de bu şekilde. Şimdi nasıl dikileceğine geliyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın bu pantolonumuz. Burası düz yüzü. Burası da düz yüzü. Pantolonumuzu kestikten sonra hiçbir işlem yapmadan ilk önce ceplerimizi dikiyoruz. Cebimizi nasıl dikiyoruz? Alıyoruz ve şu cebimizi buraya bu şekilde dikiyoruz. Şu şekilde buraya dikiyoruz. Bu cebimi de alıyorum, buraya dikiyorum. Pantolonla cep torbasının düz yüzünü birbirine denk getirerek, yani şöyle öpüştürerek buraları dikeceğiz. Ben önce bir iğneleyeyim. Birer iğne tutturalım. Şöyle ve şöyle. Şimdi videomuzun devamına makine başında devam edeceğiz videomuza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makine başına geçtik ve öncelikle buraları dikiyoruz, cep ağızlarımızı. Bakın ben farklı renklerle yapıyorum ki anlaşılsın diye. Şimdi burayı dikiyorum. 1 santim dikiş payı vermiştim. Ve burayı diktik. Şimdi bunu çeviriyorum ve cep torbasının üzerine küçük bir çima dikişi atıyorum sıfırdan. Cebimiz geri dönmesin diye. Buna siz gazi de atabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış.
Evet ve cebimizi şu şekilde şöyle çeviriyoruz. Bu en basit ceptir arkadaşlar, yan cep. Şimdi şunu şu şekilde şöyle bakın. Cep torbalarımızı birbirine dikeceğiz. Şu şekilde yerleştiriyorum. Ve tabi buralarda çıt olması gerekiyordu. Çıtımızı unuttuk. Biz şu şekilde buradan bir iğne takıyorum. Ve şöyle çevirip cep torbamı dikiyorum. Öncelikle şuradan başlayacağım. Bu cep torbasının bu köşeye böyle yuvarlaklık da verebilirsiniz. Bu cep torbasını daha da uzun yapabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Bu en pratik cep dikimidir arkadaşlar. Pantolonlarda, eteklerde yandan yapmak istediğiniz her cepte kullanabilirsiniz. Şuradan çıkalım. Ve şurayı hemen yanımızı birleştiriyoruz. Şurayı da şöyle kumaşıyla üçünü birlikte de kemer takarken bize yardımcı olsun diye şurayı tutturuyoruz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi yan cebimiz dikildi. Bakın şöyle elimizi soktuğumuzda gördüğünüz gibi gayet güzel bir cep oldu. Şu şekilde. Evet. Ben hemen diğer cebimi de dikip ağımızı birleştirip sizinle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, cep çalışmamız bitti. Bakın pantolonumuzun ağını birleştirdik. Şu şekilde ceplerimiz de dikilmiş oldu. Bakın arkadaşlar, şöyle elimi uzattığım zaman gayet derin ve güzel bir cep oldu.
Pantolon kalıbı çıkartmayı daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Şurayı dikmeyi unutmuşuz. Şurada dikilecek şöyle bakın. Bu şekilde tersinden de bu şekilde gözüküyor. Siz de bu şekilde çok kolay, pratik bir şekilde en basit yandan cep işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videolarıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. İzleme yapıp beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.